Ve yıllardır İstanbul Bahçelievler'de kuyumculuk yapan abi kardeş. Müşterilerinin yatırım amacıyla emanet ettikleri altın ve paralarla ortadan kayboldular sevgili izleyenler. Soranlara da cenazemiz var diyen ikili günler geçmesine rağmen geri dönmeyince yatırımcılar da dolandırıldıklarını anladılar tabii. Her gün şimdi kuyumcunun önünde toplanan mağdurlar karakola gidip hep birlikte şikayetçi oldular.
7 tane böyle çeyrek var. 2-3 tane de böyle yarım altın.
5000 yakın dolar vardı bende işte.
Yaklaşık 3 tane bilezik almıştım.
4-5 milyon alacağımız var.
Kuyumcu abi kardeş yıllardır güvenlerini kazandıkları müşterilerinin paralarıyla ortadan kayboldu. Cenazemiz var diyerek kapattıkları dükkanın önü her gün mağdurlarla dolup taşıyor. Yıllardır Bahçelievler'de kuyumculuk yapan Mustafa ve Eray Aladağ kardeşler mahallenin güvenini kazanmıştı. Son yıllarda yüksek kar vaadiyle mahalleliden sürekli para ve altın topladılar.
Çeyrek yaptım, yarım altın yaptım, adam kaçtı gitti. 7 tane böyle çeyrek var, 2-3 tane de böyle yarım altın. Kuyumcunun yanına bıraktım, emanet olarak bıraktım.
Hafta başında kuyumcu dükkanını kapatan iki kardeş bir anda ortadan kayboldu. Dükkanın kepenklerini kapalı görenler telaşla telefona sarıldı. Kuyumcu abiye kimse ulaşamadı ama kardeşi telefonları açıp cenazeleri olduğunu söyledi.
Bura bir haftadır kapalı, cenazemiz var dediler, gittiler. Telefonum açık dedi kardeşi. Abisinin Mustafa'nın telefonu kesin de kapalı. Ailemin, kendimin, akrabaların 4-5 milyon alacağımız var. Ama kaçtığını söylüyorlar. Yurt dışında benim bildiklerim, tanıdıklarım milyon dolarları var arkadaşlarımın.
Kimi parasını, kimi altınını emanet etmişti iki kardeşe. Ama şimdi o emanetleri kuyumcularla birlikte yok oldu. Mağdur olanlar şimdi her gün dükkanın önünde toplanıp çaresizlik içinde kuyumcuyu bekliyor.
Biz parayı oraya bıraktık. 5000 yakın dolar vardı bende işte. Oraya emanet olarak bıraktık.
Yaklaşık 3 tane bilezik almıştım. Modeli değişecek diye bırakmıştım ama bir duyum aldık. İşte herkesi işte dolandırmışlar diye. Gördüğünüz gibi kapı duvar, yoklar. Telefonları da açmıyorlar. Bir dönüş de sağlamıyorlar.
Günlerce beklemelerine rağmen gelen giden olmayınca mağdurlar hep birlikte karakola gidip şikayetçi oldu.